Mesela yani kanalına hoş geldiniz.
Şimdi ben internette dolanırken, YouTube'da dolanırken bir tane video gördüm. Güzel, bambasit bir tane yumurtayla yazıyordu hatta. Çok güzel bir tatlı tarifi. Videoyu izledim, biraz da karnım acıkmış, canım çekti. Gittim Fatma'nın yanına, dedim ki bana bundan yapar mısın?
Yapamam. Sen de yapabilirsin dedim.
Aynen o kadar basitse kendin yapabilirsin dedi. Ben de dedim ki madem ben yapacağım. Ben normalde hayatımda elime o bir sürü mutfak aleti var. Onları almış bir insan değilim.
Değilsin.
İsmini hatırlayamadım. Hani bu bir şey çırpıyorlar ya.
Mikser.
Mikser otomatik bir şey ama.
Çırpıcı.
Böyle böyle dişleri var ya, böyle böyle. Aynı bu.
Çırpıcı. Çırpıcı.
Ben bundan mesela hiç elime almadım daha önce. Neyse ben de madem dedim kendim yapacağım. O zaman neden bunu içerik haline getirmiyoruz?
Başlıyor.
Sonraki videolarda evden de çıkacağız.
Nerelere gideceğiz?
Nerelere nerelere.
Ya. Şimdi biz pasta yapacağız.
Ben yapacağım. Yap dedim, yapmadın. Burada da bana şey yapamazsın. Engel olamazsın yani. Hayır onu öyle yapma. Onu öyle yapma.
Mutfağı da temizleyecek misin sonra?
Yok canım. Ne yapayım?
Allah Allah.
Yok canım, ben işte pastayı yapacağım. Bir de çok kolaymış.
Hadi bakalım.
O kadar kolaysa yaparım. Ben hayatımda bir kere yiyecek bir şey yaptım.
Kuru fasulye.
Sana değil ama sana yapmadım.
Ama sen o kadar anlattın ki.
Anlattım. Anlattım he. Öğrenci evindeyken işte herkesi sıraya koydular. Benim de yemek yapma sıram geldi. Yemek yapma sıram geldi diye yemek yapmak zorunda mıyım diye sordum. Evet dediler. <laughs> O zaman dedim ben en basit ne yapabilirim?
<laughs>
Kuru fasulye yapabilirsin dediler. Çünkü herkes yapabiliyormuş yani, basit bir şeymiş. Tamam dedim. Tarif ettiler bana bir şekilde. Okey yaptım. Akşam bir gittim, ne düdüklü tencere var ortalıkta, ne yemek var. Dedi ki biz onu döktük. Benim tek yemek maceram bu da böyle bir anımdı işte.
Ama bana da kahvaltı hazırlardın eskiden. Kıymalı bir şeyler yapardın.
Ya canım mesela menemen yaparım.
Patates kızartırsın.
Patates kızartırım.
Yumurta kırarsın.
İşte menemen o zaten. Yumurta kırarım. Bunları yaparım he.
Makarna da yaparsın.
Makarna da yaparım.
Tamam.
Ama yemek yapamam.
Aç kalmazsın yani.
Aç kalmam canım. Ondan zaten kimseye bir muhtaciyetim yok benim.
Allah Allah.
Dedim ben yaparım tatlımı. Canım çekiyorsa yaparım aga.
Bundan sonra bütün canının çektiklerini kendin yap o zaman.
Canım bir şey çekmiyor ki benim. Ne yalandan şey yapıyor. Ne zaman ben sana dedim ki ne olur şundan yap bundan yap. Bir kere dedim, onu da kendin yap dedin işte.
Tamam.
Yapacağım. Tamam o zaman ben gerekli malzemeleri çıkartmaya başlıyorum.
Ne nerede biliyor musun?
Ne nerede bulurum. Esmer şeker diye bir şey varmış.
Bizde yok.
Nasıl yok?
Esmer şekerimiz <laughs> yok. Onsuz yapalım. Esmer şeker yoksa beyaz şekerle yaparız.
Oluyor mu öyle?
Olmaz mı? Olur.
O da bilmiyor. Malzemeleri çıkartıyorum ve başlıyorum.
Hadi bakalım.
Çok fazla malzeme var.
Yo, az.
Muz. Çikolatalı sos, puding, krema,
Olmaz. Onlar olmaz. Çikolatalı sos, puding, krema.
kabartma tozu, şekerli vanilin.
Evet. Evet.
Bunlar olacak mı?
Evet.
Kabartma tozu, şekerli vanilin yazıyor. Biz başka bir şey yazmıştık ama. Dolaptan çıkacak başka bir şey var mı?
Tereyağı.
Süt, tereyağı,
Kakao. Kakao yok mu oralarda?
kakao, karbonat var.
Olmaz.
Maya var. Çikolatalı sos, maya.
Olmaz. Olmaz.
Maya, ne yapacaksın oğlum bu kadar mayayı? Neyi mayalıyorsun ki?
<laughs> Olmaz, yok o zaman. Kakaomuz yok. Sana market yolları görünür.
Ben bir bakkala gidip geliyorum.
Güle güle.
Ben geldim. Aldım.
Neler aldın?
Muz aldım. Bir de kakao 2 tane. Yine kar yağıyor dışarıda.
Muz. Kar mı? Evet. Üstünü başını çıkar ve gel.
Montumu çıkarıp geliyorum. Şeker çıkmadı. Şekeri benim çıkarmam gerekiyor.
Şeker burada. Bu kadar şeker yetmez mi?
Ver. Bilmiyorum. Yetebilir. Tamam. Şeker de burada. Un çıkması gerekiyor.
<sighs>
Oradan mı çıkacak?
Evet. Mutfağın derinliklerindeki unu Taha şimdi çıkaracak.
Arkadaşlar kanalın önceki videolarına göstermiş olduğunuz büyük ilgiye çok teşekkür ederiz.
<laughs> Tamam, hemen çıkar unu.
Nasıl hemen çıkar? Hemen çıkacak bir şey mi bu?
Ben oralardan nasıl çıkarıyorum o unu?
Oğlum burası ayrı bir oda gibi ya.
<laughs> Sinirlendi.
Ya tamam.
Hadi.
Tamam tamam.
Hadi.
Tamam. Unu madem sürekli kullanıyoruz, biz sağlıksız beslenen bir aileyiz.
Çıkar. Unu sürekli kullanmıyoruz.
Nasıl sürekli kullanmıyoruz ya?
Haftada bir. Haftada bir de oradan çıkarmak o kadar zul gelmiyor yani bana. Hadi.
Zul diye bir kelime yok Türkçe'de.
Zulüm.
Allah Allah. Götümü çekme. Tamam un bu.
Başardı.
Ne olacak? Şimdi şunları geri mi koyacağım? Koymayayım.
Unu kullan sonra koy. Orayı kapat.
Undan ne kadar kullanacağız? Ona da mı bakmam gerekiyor?
Bak tabii.
130 gram.
Nasıl ölçeceğiz 130 gramı? Unu boşaltacağım dedi. Neye boşaltacaksın?
Bardağı. Ben çok bardağın içinde un gördüm. Demek ki bardak bir ölçü aleti olarak kullanılıyor unda yani. Bizim hiçbir tane normal su bardağına benzeyen bardağımız yok, farkında mısın? Bu 130 gram etmez. Boşaltıyorum. Bir tane daha. Ben sana bir şey söyleyeyim mi Fatma?
Ha, ha.
Bence şu 130 gram.
Hayır, bence o 130 gramdan fazla.
Fazla mı? Bir dakika.
Bence fazla, bilmiyorum yani.
Ne yapacağız?
Git tartının üstüne koy bakalım çıkacak mı?
100 kiloyu falan gösteren tartının üstüne bunu mu?
Tartma.
Tamam 130 gram bu bence. Ya şey ya videoda.
O bardak normalde 200 mililitre.
Tamam 200 mililitre ama gramla alakası yok ki mililitrenin.
200 mililitre kaç gram?
Su koysam 200 gram olur.
200 gram, evet.
Ama bu sudan daha yoğundur herhalde. Sudan daha ağırdır un. Değildir. Nasıl daha ağır?
<laughs>
Değil mi? Şunun içi buraya kadar su dolu olsa bundan biraz daha hafif olur. Bir dakika oğlum, yarım bardak falan koyacağız ya.
Emin misin?
He he. Tamam yarım bardak ya işte. Yarım bardaktan az bir şey daha az oldu ama olur. No problemo. Ben videoyu bir daha izleyeceğim ya şimdi yaparken.
Evet. Evet.
Orada göz kararı şey yaparım. Derim ki he ben mükemmelim biliyorsun.
Göz kararı.
Hadi hadi let's freaking go. Süt, muz. Şimdi ben videoda hatırlıyorum. Adam ilk önce şeyle başlıyor. Muzları böyle enine keserek başlıyor. Ben de öyle başlayacağım. Önce muz kısmını bir halledeyim mi olayın? Aa dur, un. Oo bir o. 130 gram nasıl 130 gram lan bu?
Bambasit pasta dedin. Çok az malzemeli pasta dedin.
Tamam lan yapacağım. Ben yapacağım, sen de göreceksin, tamam mı?
Hadi bakalım.
Bir şey arıyorum.
Ne arıyorsun?
Bak adamın döktüğü un bundan çok fazla. Ne alakası var? Elimin ayarı benim var.
Ya?
Bak şimdi gel. Adamın döktüğü un benim az önce ayarladım dediğimin 3 katı.
Tamam.
Un tamam. Şimdi 20 gram kakao diyor. Bu kakao 50 gramsa bence şu da 20 gramdır. 20 gram kakao, 130 gram un. Ben hatırladığım kısımlarını yapayım. Çünkü videonun sadece başını hatırlıyorum şu anda. Bıçak. Muzlar burada. Tava lazım.
Tamam, şimdi ilk bildiğim kısımla başlıyorum. Doğrama tahtası burada. Muzları enine ikiye böleceğim, ayıracağım. Tamam mı?
Kabuklu mu?
Kabuklu ayırıyor o, ben de kabuklu ayıracağım.
Bence sen kabuğunu soy.
Ben biliyorum, sen benim işime karışma.
<laughs> Kabuğundan nasıl ayıracaksın?
Muntazam. Ya zaten böyle yaptın mı ayrılmış oluyor. Ne bağırıyorsun ya? Aha ayrıldı. Ah, kabuğundan nasıl ayıracaksın?
İyi tamam.
Al ayırdım, gördün mü?
İkiye bölünürse?
Muzları şöyle içine dizeceğim tavanın. Dizmeden önce bir şey yapacak mıydık lan?
<laughs> Evet. Şeker.
Şekerle bir şey yapıyorduk, evet. Dur bir dakika o zaman. Ben bu muzları bir böleyim. Muzlar bayağı tatlı görünüyor ha bu arada.
Tatlı zaten.
Ama muzun zamanı değil ki şu anda. Ben az önce gittim aldım mesela birazcık. Onlar hep yemyeşil.
Bunları ben aldım ya tatlı. Bunu yaptıktan sonra elindeymişken yemek de yaparsın değil mi?
Hayır. Muzlar tamam yeter mi sence? Bunun dibini tam kapatır mı?
Yeter. Ben sana vereyim mi? Ellerin pis ya.
Ver ver elle, evet ver hadi. Hadi yağ ver. Fatma Çırak asıl şefin konuşuyor. Muz ver.
Hepsini sen kendin aldın.
Evet çünkü ben her şeyin en iyisini yaparım. <laughs> Ne oldu, bir şey mi uçtu? <laughs> Yaptım.
Olmadı.
Yo, gayet oldu. Bak şöyle olacak.
Olmadı.
Tavanın dibini tamamen yarım muzlarla kapatmış oldum.
Tamamen kapanmadı işte tavanın dibi.
Şimdi ya tamamen kapamasına gerek yok. Tamam, okey bende ya. Bende, sen bir easy.
Tamam hadi yapsam.
Easy girl.
Ben bir çay içeyim.
Bana tereyağı lazım. Bir de sugar. Tereyağından 20 gram eritecekmişim. Şu aynı bıçağı kullanabilirim diye düşünüyorum. 20 gram tereyağını koydum. Benim elim tartı aga. Sen yapamayacağımı falan mı düşünüyorsun benim?
Evet.
Nasıl evet? Şimdi tereyağını tavada erittim. Üstüne de şöyle bir kaşık kadar, bir kaşık koydum önce, bana birazcık az geldi. Sonra şu kadar daha koydum. Bu iyice karamelize olana kadar bunu şey yapacağım. Karıştıracağım. Orta ateşte diyor bu arada. Ben de ateşi gayet ortada şu anda.
Bakkal amca, bakkal amca.
He he.
Unun var mı?
Var var.
Şekerin var mı?
Var var.
Yağın var mı?
Var var. Ne duruyorsun?
Ne duruyorsun? <laughs>
Helva yapsana, helva yapsana.
Sen ne yapıyorsun şimdi? Helva mı?
He lan, helvaya benzedi ha. Gelsene. <laughs> Bu şeker esmer değil de esmerleşti. Tarifin orijinalinde esmer şeker kullanıyorsun. Ben beyaz şeker attım, onu esmerleştirdim.
Evet. Sen ne yapıyorsun şimdi? Bu tatlının adı ne?
Bu tatlının adı bir tane yumurtayla yapılan, fırına bile ihtiyaç duymayan, dünyayı kasıp kavuran tatlı.
Ha? Dünyayı kasıp kavuran tatlı.
Evet, bu tatlının adı o. Bundan sonra tatlının adını söylerken aynı benim söylediğim şekilde söylüyorsun.
Dünyayı kasıp kavuran tatlı.
Hayır ya.
Yani
Çok kolay olan, bir yumurtayla yapılabilen, fırına dahi ihtiyaç duymayan, dünyayı kasıp kavuran tatlı. Tatlının adı bu.
çok kolay olan, fırına dahi ihtiyaç duymayan.
Tamam, tekrar etme.
Bu karamelize olmuyor, yanıyor.
Oldu işte, tamam oldu.
Bu nasıl karamelize falan değil bu? Hayır, adamınki şey oluyor.
Ya adamınki tereyağında karamelize olmaz yani. Karamelize olmasını istiyorsan şekerin yağsız olması lazım. Yandı.
Al kırdım kırdım.
Şeker yandı şu an.
Yandı mı? Nasıl yanmış olabilir ya?
Evet, yanıyor işte. <laughs>
Yanmadı. Esmer şeker gerekiyordu. Ben bunu esmerleştirdim. Ateşin üzerinde beklerken ateşi de az daha kısayım. Muzları dizeceğim üstüne. Hemen muzları getiriyorum. Dizmeye başlıyorum. Şimdi muzları kesik tarafları tavaya bakacak şekilde yerleştiriyorum. Ne oluyor lan? Kızarıyor bu.
Kızaracak.
Tavanın altı hala açık. Oğlum bunun yanacak, patlayacağız gibi geliyor bana şu anda. Muzum var mı? Var var. Şekerim var mı? Var var. Ne oldu? Bir dakika dur, olacak. Yağın üstünde elimle bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bu normal mi şu anda benim yaptığım?
Evet.
Normal mi? Tamam, şu arkadaş birazcık yampet duruyor. Onu da düzelteyim, dur. Düzelttim. Şunu şuraya aldım, şunu şuraya aldım. Ya yemin ediyorum var ya, elim harikulade çalışıyor. Muzların hepsini böyle koydum. Ondan sonra ocağın altını kapatıyorum. Okey. Bunlar burada bekliyor. Diğer kısımlara geçiyorum. Tatlı yapsana, tatlı yapsana, vay vay tatlı yapsana.
Delirdi.
Gel gel hadi. Tatlı yapıyorum oğlum. Hayatımda ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Gel. Çırak, o çöpleri rica etsem çöpe atar mısın?
Beni sadece pislik işler için <laughs> kullanıyor arkadaşlar.
Hiç alakası yok. Çıraksın işte, çıraklığını yap. Yağ ver. Tamam. Şimdi çöpü de oradan kaldırır mısın? Zaten tezgah küçük.
Nereye kaldırayım?
Sinirlenmeden, sinirlenmeden. Şefe saygısızlık yapılmaz.
Çekil.
Evet, şimdi olayın çırpmalı mırpmalı kısımlarına geldik. Şşt mı? Şimdi bir tane yumurtayı kırıp döküyorum içine. Görüyor musun elimin ayarını?
Ver ver bana ver.
Al. Ondan sonra 3 yemek kaşığı toz şeker. 1, 2, 3. Sonra bunları çırpacağız. Çırpıcımız bizim şurada mı?
Ne yapıyorsun sen?
Çırpıcılık. Tamam, bu süper oldu. Yemin ederim o tarifini izlediğim yerden daha güzel yapıyorum şu anda. Şimdi 6 yemek kaşığı sıvı yağ. Sıvı yağ alabilir miyim çırak? Hadi.
Orada.
Bizim yağdanlığımız da var.
Jackson. Var.
Var, niye bunu veriyorsun? Eziyet çekeyim diye, burada yapamayayım diye değil mi?
Yapama. Rezil ol.
Hop.
5,5.
5, 5, 3.
Çok oldu bence.
Hayır, çok falan.
6 yemek kaşığı demedim mi?
Tamam, 6. Yarım su bardağı yani 100 mililitre süt. Yağ kaldırabilirsin çırak. Hiç görünmüyor. Kafa yok.
Kafa bende var arkadaşlar. Benim kafamı görebilirsiniz. Dök.
Sütle de işim bitti. Bir şeyleri daha, bunları da koymam lazım.
Şunları ben bir karıştırayım mı? Bir kere karıştırayım mı?
Dur, çekil, çekil. Karıştırma. Hayır, ben elleme, bozarsın. Bir çay kaşığı vanilya koymamız gerekiyor. Fatma, bu vanilya mı demek?
Aynısı. Vanilin, vanilya aynı şey.
Kaç gram bu? 5 gram. Bu yetmez.
Bir çay kaşığı.
Tamam da 8 gram koyacaksın diyor.
Emin misin?
Evet, bu yetmez.
Yeter o, yeter.
Yetmez bu.
Yeter.
Yetmez, alacağım.
Bak bir çay kaşığıyla onun içinden bir al bakalım ne kadara denk geliyor.
Aa bak, demek ki dolu çay kaşığı istiyor yani.
Doldur onun hepsini, dök.
Heh, 5 gram koyduk. Ne olacak? Geriye kalan 3 gram ne olacak?
Tamam al hadi 3 gram da.
Sen tamamı mı yok, ben yapıyorum zaten. Vanilya tamam. Ondan sonra çırpmaya devam.
Bir su bardağı un. İçine dökeyim mi direkt?
Dök dök.
Az önce hazırladığım iksirin içine döküyorum. 20 gram bir yemek kaşığı şey istiyor, kakao istiyor.
Al.
Bir yemek kaşığı. Aha. İyi de 20 gram etmedi. Bu 20 gram ayarlamıştım ben bunu. Ben bunu 20 gram ayarladıysam bu 20 gramdır.
Hayır.
Evet, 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 evet. Sen bana inan, sen bana güven.
Hiçbir ölçü birbiriyle eşit olmadı.
Hayır ya, saçmalama, harikulade oluyor.
Olmadı.
Bir tane çay kaşığı da kabartma tozu.
Tamam, onu katsan yeterli oluyor işte. Hadi devam.
10 gram. Bana 8 gram lazım.
Tamam. Hepsini mi katacaksın?
Hepsini katmayacağım. Bundan 8 gram katmam gerekiyor. Hatta çay kaşığıyla alayım. Bu 10 gram olduğu için.
Tamam. Tamam oldu.
Hayır.
Oldu. <laughs>
Şimdi oldu bak, tamam. Ben biliyorum. Ben bilmediğimi falan iddia ediyorsun da ben...
Ver şunu ver.
Evet. Ellerimiz kollarımız hep un oldu.
İçine çırpmasaydın iyiydi ellerini.
İçine çırpmadım. Ellerim tertemiz ayrıca. Bütün malzemeleri koyduktan sonra bunu bir daha çırpıyoruz. Bu çırpma işi zevkliymiş ha bu arada. Adam bitter kakao kullanıyor ama daha açık renkli bir karışım elde ediyor. Benimki niye şey gibi oldu?
Ne gibi?
Çırpamıyorum ki.
Kaşıkla yap.
Ya.
Kaşıkla yap.
Ya şu yorumlara yazar mısınız? Fatma'ya söyleyin, şefin işine karışmasın. Resmen çikolata yaptım. Bu harikulade bir şey oldu biliyor musun? Oy.
Bu bildiğin kek hamuru. Kek.
Ne keki lan? Ne alakası var kekle?
Kek oldu işte, bildiğin kek.
Hayır ya, hayır ya. Dünyanın en kolay harikulade tatlısı bu. Sus. Kekmiş. Ne keki?
Göreceğiz.
Bu tamamen homojen olana kadar lisede kimya dersi görenler homojenin ne olduğunu anladılar, biliyorlar.
Deden de biliyor. Herkes biliyor homojeni.
Dedem de lisede gördü çünkü.
Deden liseye mi gitti?
Gitti ya, ne yaptı? Gitmedi mi? Lise mi yoktu o zaman?
Bilmiyorum yok.
Tadına da bakıyorum. Ha, bir dakika, tadına da bakıyorum. Ben bunu böyle yerim. Ekmek banarım, kahvaltıda yerim. Oh, yoruldum. Şimdi şu yaptığım muzlu tavayı hatırlıyorsun değil mi?
Muzlu tavayı hatırlıyorum.
O muzlu tavanın içerisine o hazırladığım kahverengi şeyi, hamurumsu, kekmek değil, dökeceğiz üstüne.
Kek karışımı. Hadi dökelim.
Gel. Bu hazırladığım muzlu, şekerli, yağlı şeyin altını açıyorum. Ama kısık ateşte. Az önce hazırladığım çikolatayı bunun içine döküyorum. Oy.
Bildiğin muzlu kek yapıyorsun bence.
Kek dediğim fırında olur bir kere. Ben fırında bir şey yapıyorum. Fırını açtım mı ben?
Yo. Tencerede de oluyor kek.
Bunu kaldırayım şimdi, kaşıkla üzerini şöyle düzeltiyorum. Muzlar görünecek mi? Görünmesin.
Kapatırsan görünmez.
Kapatıyorum ben, halledeceğim o işi. Çırak.
Tokat yiyeceksin ha.
Çabuk pastanın adını tam söyle, saygı duy.
<laughs> Dünyanın en kolay pastası.
Çabuk hadi.
Ne? Ne ya?
Hayır ya.
Öf.
Kolay yapılan, bir yumurtayla yapılabilen, fırına ihtiyaç duymayan, dünyayı kazıp kavuran tatlı.
Dünyayı kasıp kavuran tatlı.
Hepsini söyle şimdi. Şimdi üstünü tamamen kapattım gördüğün gibi.
Hiç de tamamen kapatmadı.
Tamamen kapattım. Harikulade yaptım.
Yapma! Yapma!
Tamam, şimdi bunun kapağını kapatıyorum.
Altını açtın mı?
Ay açılmayacak. Slow fire, sen elleme. Kapağı kapatıyorum. Kısık ateşte 20-25 dakika civarında bunun pişmesini.
O kadar kısık ateş olmaz. Biraz aç altını.
Birazcık açık zaten. Ben şefin işine karışma diyorum sana. Bunu kaç kere söyleyeyim daha.
Pişmeyecek.
Pişecek 20-25 dakika sonra görürsün pişiyor mu pişmiyor mu.
Göreceğiz.
Bence her şey kısık ateşte pişmeli. Kısık ateşte pişen her şey daha güzel oluyor. Sen ne yapıyorsun?
Altı yanmıyor.
Sen ne yapıyorsun?
Altı yanmıyor şu an.
Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Harlı ateşte.
Bak iki tane yumurta kıracak. Burada bizim bir tane böyle tandır ateşi gibi.
Şu.
Buraya, şurası işte büyük, bu bayağı yanıyor. Yumurtayı döker dökmez yumurta yanıyor. <laughs> Tavaya düşene kadar yumurta yanıyor.
Yalanlar.
Ne? 5 saniyede olsun diyor.
Bir tane pişmeyen daha pişmedi yani.
He.
Yüzde bile çıkmadı. Pasta yaptın diye sen kendini şu anda ne zannettin?
Ben harikulade bir şefim.
Bundan sonra bütün yemekleri sen yapacaksın.
Ben harikulade bir şefim. Bundan sonra...
Bundan sonra bütün yemekleri sen yapacaksın.
He.
Hadi bakalım.
Ben buradan zamanlayıcıyı başlatıyorum.
Hı hı.
Kaç dakika?
25.
20'ye alıyorum. Ben bir 20'de bir kontrol edeceğim.
25.
Şefin işine 20'de bir kontrol edeceğim. Açıp göstereceğim. Ondan sonra bir 25 belki 30. Ben pişene kadar buradayım. Bunun başında böyle bekleyeceğim. Bebeğim gibi benim bu şu anda.
Bebeğinin başından mı böyle bekledin?
Ne döküntüsü temizliyorsun?
Hadi.
Ne var? Tezgahın üstünde ne var? Aha.
Hepsini ben kaldırdım. Tezgahın üstündeki bütün pislikleri ben kaldırdım.
Neyi? Ne vardı? Ne vardı da neyi kaldırdın?
Şu anda da devamını temizleme.
Muz kabuklarını attın. Muz kabuklarını attın.
Ha?
O da çıraksın. Yap bir zahmet. Çırak.
Konuşma benimle.
Küstün mü? Gene mi küstün?
Küstüm. <laughs> Küstüm.
Sen niye bütün videolarda bana küsüyorsun?
Sinirlendiriyorsun beni.
Neye sinirlendin? Şurayı bir tane bezle sildin diye mi? Bezle bile değil. Bak tezgahı ıslak mendille siliyor. Bana az önce laf ediyordu. Mutfak tezgahını ıslak mendille siliyor. Bana az önce laf ediyordu bu kadın. Bu kadın hakim bey.
Gel, gel yedireyim gel.
Sil burnumu. Tezgahı sildiğin şeyle benim burnumu da... Biri şu kadına bir şey söylesin. Tadına biraz daha bakabilirim. Şuradan mesela bir tane kaşık çıkarsam. Tamam gel.
Ye sen onu ye. Ben bunu yiyeyim.
Ne yiyeceksin? Afiyet olsun.
Potasyum kaynağı.
Potasyum kanyağı dedi. Duydun mu?
Kaynağı.
He. Ben bunu gerçekten kahvaltıda yerim bu arada.
Gel bunu kaldır.
Canım kaldırmayacağım.
Yerine kaldır.
Kaldırmayacağım. Sen kaldırır mısın?
Kaldıramam.
Kaldırabilirsin.
Benim boynum kırık.
Benim işim çıktı, birisi arıyor.
Kim?
Sen kaldırırsın değil mi?
Kaldıramam. Kaldır şimdi o unu.
Ne?
Kaldır şimdi o unu.
Sen şefinle önce bir düzgün konuş.
Benim şefim değilsin. Kendi kendine şef oldun.
Şefinim. Bunu kim yaptı?
Bana ne, bana mı yaptın? Kendine yaptın. Kim arıyor seni?
Müsait değilim arkadaşım. Müsait değilim dedim ya oğlum. Ne tamam sor hadi, işim var. Ya sana ne? Ne meselesi var? Tamam mı, kapatıyorum, işim var diyorum lan. Tamam hadi görüşürüz.
Ne diyor?
Unuyum var mı? Var da anasının.
Karanlıklara doğru gönderdin mi bunu? Şekeri de koy. Koy onları da.
Oldu, güzel koydum. Sen der misin?
Yemem.
Yersin yersin.
Yemem.
<laughs> Yersin yer.
Hayır.
<laughs> Niye uzaklaştın? <laughs> 20 dakikanın dolmasına 50 saniye var. Ve gayet güzel gidiyor gibi. Canım, ben kamerayı tutayım.
Efendim?
Sen şunun kapağını kaldır.
Niye bütün zor işleri ben yapıyorum?
0 0. 20 dakika doldu. Ben bunun bir nasıl olduğuna bakmam gerekiyor. Kapağı kaldır. Oy.
Kek pişmemiş bence.
Ne oldu lan buna? Ben bakacağım. Ona şef karar verir. Çekil. Bana bir tane kürdan. Thank you. Kürdanı soktum içine. Çıkardım.
Pişmiş. Diyeyim ben de bir.
Bak.
Pişik.
Pişti mi?
Pişti.
Söndürüyorum. Üstü birazcık şekilsiz gibi görünse de bence harikulade oldu. Zaten özelliği bu bunun. Bunu Taha Şef yaptı. Ben boşaltma işlemi yapacağım.
Olmaz şimdi. Biraz soğuması lazım.
Ne kadar soğuyacak? Kaç dakika soğusun?
2 dakika en azından. Bir şu sıcağı çıksın, evet.
Ha, birkaç dakika. Tamam. Sıcağı mı çıksın?
Yapayım mı?
Hayır.
<laughs> Niye?
Bu şefine bırak.
Şefene bırak. Gel şefem sana bıraktım.
Ben yapacağım. Tam 20 idi. 20'de kaldırdık baktık 20'de olmuştu.
Tam 20. Önce şöyle bıçakla şöyle kenarlarından yapışmadığına emin ol.
Tamam olur. Olur tamam, ben biliyorum. Bak ustana bir iş öğretme. Ben bilmiyor muyum? Yapacaktım tabii ki onu.
<laughs> Hayır.
Geliyor.
Tavanın kulpu elinde kalırsa görsün geliyor.
Geliyor. Tavanın kulbu bir yerimde kalmayacak. Geldi. Oy, oy.
Yok, dibinde muzlar kaldı.
Ha bir tane kaldı dur. Al. Bir kere bu kek değil. Tamam mı?
Kek.
Kekmek değil. Kek dediğim böyle görünmez.
Şunu düzelteyim mi?
Düzeltebilecek misin? Düzeltmiyorsun. Tamam, daha fazla bozuyorsun. Düzelteceğinden değil. <laughs> Servis hazırlama işlemleri. Ortadan direkt bölmüyorum. Bak şurası.
Üçgen yap.
Tamam, üçgen yapacağım.
Bence bir tane sadece bunu koy.
Sadece onu mu koyalım?
Evet.
Tamam yeter. Doğru. Fatma Hanım buyurun. İlk siz bakın tadına, evet.
Buyurayım mı? Hadi bakayım. Biraz da muzundan.
Evet.
Sağ ol canım. Eline sağlık. Pasta kek. Wow falan mı yapayım?
Tamam ben yiyorum şimdi.
Hala kek olamaz mı diyorsun? Ne bu?
Bak şimdi bu keke benziyor biraz. <laughs> Ama Taha Şef'in yaptığı kek. Ya kötü mü?
Ama wow değil yani.
Ama işte dünyayı kasıp kavuruyor. Sana ne? Allah Allah, dünyanın şeyi misin? Ben kek çok sevmiyorum bu arada. <laughs> Bu biraz fazla keke benziyor.
Güzel güzel, eline sağlık canım.
Kötü değil yani demek ki, değil mi?
Kötü değil.
Dünyayı kasıp kavuran tatlı.
Bu yaş pasta. Mum dikseydik üstüne keşke.
Yani ben keki sevmiyorum ama bunu yedim mesela, bak gördün mü? Kendim yaptım diye mi acaba?
Hı.
Dökmeden ye ya. Tamam, şimdi artık bu videoyu da kapatabiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Tarifi birebir açıklamalar kısmına yazıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Eğer bu tatlıdan yaparsan yorumlarda nasıl olduğunu mutlaka belirt. Biz beğendik. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sonraki video daha böyle eğlenceli bir şey olacak diye düşünüyorum. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmuyorsun zaten.
Sonraki videoda ne yapacağız da eğlenceli olacak?
Ben biliyorum güzel olacak.
Bana söylemiyor. Hiçbir videoyu önceden bilmiyorum.
Hemen başladık.
Şimdi yaparken öğrendim.
Ha, yok şimdi öğrendin. Canım video çektik ha. Bakkal amca, bakkal amca.
Ne?
Unuyum var mı?
Var var.
Vanilyan var mı?
Var var.
Muzuyum var mı?
Var var.
Ne duruyorsun?
Pasta yapsana.
Tatlı yapsana. Bay bay tatlı yapsana. Bay bay. Güzel bir video çıkar mı ortaya?
Ha evet olacak.